Günaydın.
Ankara'dan herkese günaydın. Şimdi Esenboğa'ya geldik. Dün akşam Muğla'dan Ankara'ya geldik. Sağ olsun babamlar bizi Esenboğa'ya bıraktı. <laughs> Şöyle gidiyorlar. Biz de şimdi buradan yeni maceraya atılmaya başlıyoruz. Görüşmek üzere. Uçağımıza yerleştik. Artık indiğimizde görüşmek üzere.
Gitme vakti.
Ne vakti geldi. Yollar bizi bekler. Sloganımız neydi?
Yollara selam.
Gezmeye devam.
Dağılmış bir halde indik. Ve bizi Polonya'da yağmur karşıladı.
Bir an önce bir araba kiralayıp kendimize ilk başlayacağımız noktaya atmaya çalışacağız. Hatun'u bıraktık bir kafeye. Ben şimdi bir araba kiralamak için bir bakınıyorum. Nereden kiralayabilirim diye. Ona koşturacağım. Ve felaket bir soğuk var. Bu memleketlere kışın gelmeyin ya. Ucuz bilet bulduk diye böyle koşa koşa geldik ama kışın gelmeyin bu memleketlere. Donuyoruz ya. Vallahi billahi donuyoruz. 5 kat giyiniyoruz gene donuyoruz ya.
Şu an saat 16:52 ve dışarısı.
Subway'den bir sandviç aldık. Yaklaşık 300-350 lira civarında tutuyor. Büyük bir sandviç aldık tavuklu. Bir de kahve aldık. Yaklaşık 80-90 lira da o tutuyor. Yani bir 500 liraya bulduk. Bir 500 liraya doğrulttuk yani ama iki kişi en azından biraz karnımız doyacak. Yaklaşık bir 10-15 dakika önce Kaunas'a geldik. Bir otel, daha doğrusu otel gibi kullanılan bir yeri Booking'den, Airbnb'den değil Booking'den bu sefer kiraladık. Otel gibi kullanılıyor ama odaları böyle şirin, butik bir havası var. Şöyle bir oda, mini bir mutfağı var. Gayet güzel. Ya kahve ve çay koyuyorlar zaten genelde bu tarz şeyleri esirgemiyorlar sağ olsunlar. İki tane çift kişilik yatak var. Şöyle bir koltuğu var. Orta sehpası var. Bir tane eksiği var. O da televizyon.
Şimdi biz bu gece burada konaklayacağız. Yorgunluğumuzu atalım. 4 saatten fazladır araba kullanıyorum. Yoldayız. Bir de uçaktan indikten sonra araba kiralayıp geldik buraya. Buradan başladık rotaya çünkü. Polonya'ya biraz daha fazla vakit ayırmak istedik. Orada gezecek çok yerimiz var. Buralar birer günlük, ikişer günlük ülkeler olduğu için buraları hızlıca geçeceğiz. Bugün burada dinleneceğiz. Yarın buraya gezeceğiz. Ondan sonra bir başka şehri olan 45-50 dakika uzaklıktaki Vilnius'a geçeceğiz. Ondan sonra da o muhtemelen yarın gece de orada kalırız. Bugünlük bu kadar. Şimdi dışarı çıkıp biraz gezeceğiz.
Hadi.
Karnımızı doyuracağız. Biraz da geceleyin görelim nasıl yerler.
Acıktık. Evet.
Görüşmek üzere. Aslında biz yolda var ya bir tane daha sandviç paket yaptıracaktık ya. Hiç bu bak kaç kere geldik.
O kadar güzel olacağını tahmin etmedik ama.
Hep böyle aç kaldık ve bir kere de hep aynı şeyi söyledik. Dedik ki biz yolda bir paket yapmamız lazım diye diye o paketi hiçbir zaman yapmadık ve aç kalmaya <laughs> devam ettik. Bu kadar. Film bu kadar. Çok güzel ama baksana.
Aha.
Orası alt geçit mi? Evet. Ya ben Avrupa'da da olsa şu alt geçitlerden tırsıyorum. Hele Gürcistan'da yaşadığımız <laughs> olaylardan sonra. Ya bak sana bir şey diyeyim mi? Burada dönerci var. Bir yerde döner varsa emin ol orada şey vardır. Umut vardır. Bir yaşam belirtisi vardır. Buraya gelirken tedbirinizi alın. Aç kalırsınız. Biz şu anda yana döne <laughs> yiyecek yemek için bir şeyler arıyoruz.
Soğuktur.
Ya şeyler var. Publar, barlar açık da. Ya pub'da barda ne yiyebiliriz çok merak ediyorum. Yani insanlar genelde aperatif atıştırıyorlar. İçeceklerini içiyorlar. Sonunda bir tane market bulduk.
Aç karnımızı doyuracağız sonra.
Market. Market varsa hayat var.
Evet. Bir yerde market varsa orada hayat vardır. Allah kimseye açlıkla sınamasın yani. Şu düştüğümüz zaman ne yiyor?
Ekmek. <laughs>
Marketten şöyle alışveriş yaptık. Bir tane tam buğday ekmeği bulduk böyle ekşi mayalı. Onu aldık. Öyle kemeri kemeri gidiyoruz. Birazdan <laughs> odamıza doğru gideceğiz. Şurada bir yer gördük. Orayı izleyip bakıp. Herkese günaydın. Toparlandık. Kaunas'ı gezeceğiz biraz. 4-5 tane nokta var zaten gezecek görecek. Dün akşam birçoğunu gördük. Aslında önlerinden geçtiğimizde de aslında çok da öyle aman aman bir şey yok. Şehirde öyle bir güzellik var ama ne bileyim böyle bir tarihi yapıymış. Şöyle böyle çok fazla elde ettikleri bir şey yok. Hep tahrip edildiği için. Öyle gezecek de çok fazla yer yok ama caddeleri falan canlı, güzel böyle. İnsanları biraz nasıl diyeyim, soğuk ama mutlu görünüyorlar genel olarak. Güzel bir şehir, biz beğendik.
Kıpır kıpırlar.
Yani kendilerini seviyorlar insanlar. Kendilerini sevdikleri için de değer verip öyle takılıyorlar kendi hayatlarında. Kimseye bulaşmadan, karışmadan. Yavaş yavaş çıkıyoruz biz buradan. Görüşmek üzere. Kaldığımız yerden ayrılıyoruz. Eşyaları arabaya bırakacağız. Sonra şehri gezeceğiz. Şehir biraz da soğuk. İdare edeceğiz bakalım.
Bir daha buralara gelir miyiz gelmez miyiz bilmediğimiz için kalktık. Polonya'dan Litvanya'ya geldik. Buradan biraz daha kuzeye çıkacağız. Sonra biraz daha kuzeye çıkacağız. Sonrasına bakacağız ne olacak ne edecek bilmiyoruz. Bazı şeyleri de planlamadan çıktık. Spontane gelişecek. Güzel mi? Keyifli ama bir küçük bir endişe var. Akşamları böyle geç saatlerde ne yapacağımızı falan bilmiyorduk. Onu da şöyle düşündük. Biz şehirler arası çok fazla yolculuk yaptığımız için Türkiye'deyken arabanın içinde çok fazla uyku uyuyoruz. Çekiyoruz sağa sola, uykumuz geldikçe vuruyoruz kafayı, yatıyoruz. Muhtemelen gene aynısı olacak. Biz de gideceğiz. Uyuyacağız arabanın içinde bir yerde sıkıştığımızda. Çekeceğiz bir benzinliğe uyuyacağız ki buranın benzinlikleri böyle yemeli içmeli çok güzel. Kalınır yani. Her şehrin olmazsa olmazı nedir? Bu yazılar.
Evet. Kaunas iyi ki var.
Değil mi? Şey yok. İyi ki var Kaunas yazmıyor. Tabii ki bunun etrafında bir fotoğraf çekineceğiz. Tabii ki burayı pas geçmeyeceğiz. Şimdi bu Kaunas yazısının yerine geldikten sonra zaten Kaunas yazısının hemen arka tarafında, sol arkasına düşüyor. Bir Kaunas Kalesi var. Şöyle göstereyim size.
Diyor ki Kaunas Kalesi bulunduğu stratejik nokta dolayısıyla çok saldırının odak noktası olmuş. Günümüzde sadece kaleden geriye bunlar kalmış. Bu kale de özel günler ve konserler için kullanılıyormuş. Onun dışında halka açıkmış.
Thank you.
Şimdi kendi askerimizi bilince çok amatörce gelmedi mi?
Başka. Bizimkilerin yeri başka. Onları hiç karıştırma. Bizimkilerin yeri bambaşka.
Yani ve çok, gerçi çocuklar genç. Okul gibi bir şey de, eğitim gibi bir şey de muhtemelen.
Muhtemelen öğrenci de olabilirler ya da yeni asker de olabilirler.
Evet.
Buradan kendi askerlerimize selam olsun.
Güzel bir şey.
Burası etkinliklerin yapıldığı alanlar. Tribün yapmışlar zaten. Muhtemelen konser vesaire hep burada oluyor.
Kaunas'ı bitirdik.
Evet.
Bir de Vilnius'a geçelim ki bugün Vilnius'u da bitirelim. Hemen şurada 45-50 dakikalık uzaklıkta. Vilnius'u da bitirelim artık. Ondan sonra yavaş yavaş diğer yerlere geçeceğiz. Her gün bir şehir gezeceğiz. Bir ülke gezeceğiz.
Aslında akşam gördüğümüz yerleri gündüz de görelim demiştik ama dün gezdiğimiz yerlerde kesinlikle sabah şurayı da görelim dediğimiz bir rota yoktu.
Bir de geceleyin canlı. Bu gördüğümüz yerler geceleyin çok güzeldi.
Aynen.
O yüzden geceleyin onları gördük. Artık şimdi de aynen Bismillah diyelim.
Hava da soğuk zaten. Hadi bakalım. Yola çıkıyoruz.